Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere birazcık böyle yani kısa kısa anlatacağım. Çünkü çok derin derin anlatacak o kadar zamanımız olmayabilir ama içinde içinde yavaş yavaş bunları anlatmaya devam edeceğim. Şimdi Koç burcundaki bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar ve Merkür'le iletişim kuruyor. Yani ne diyor? Size cesaret verecek ve takıldığınız her noktayı konuşma ihtiyacı hissedeceksiniz ve anlatacaksınız. Neye üzüldüyseniz, neye takıldıysanız artık size cesaret veriyor ve bu cesaret verdiği için de rahat rahat konuşabileceksiniz. Çünkü içinizdeki güdüler buna müsaade edecek. Ve bunun yanı sıra koçlar, teraziler, artı yengeçler ve oğlaklar da burada yeni aydan etkilenecekler arkadaşlar. Bu gündem olarak bunlar. Bakalım şimdi bunlar burçlar etkisinde nasıl bir etkiye sahip olacak? Nasıl bir gündem yaratacakmış sevgili arkadaşlar. Evet sevgili koçların şu anda bu yeni ayda nasıl etkileniyor olacak? Şöyle bir inceleyelim sevgili arkadaşlar. Evet, yenilikler olacak sevgili koçlar hayatınızda. Yeni bir adım, yeni bir kişi, yeni bir e, yenilik, yenilik, yenilik. Yani sürekli yeniliklerle karşı karşıya kalacaksınız. Ve aşk hayatınızda gündem gerektirecek, aşk hayatınızın harekete geçeceği ve hayatınıza gelecek şu andaki gündemdeki beklediğiniz, istediğiniz kişiden artık olumlu olumlu cevaplar alacaksınız. İş hayatınıza dönüşecek olursak iş hayatınızda da güzel gelişmeler olacak. Çünkü burada koçun tamamen sizin alanınızda gerçekleştiren bu sizi olumlu yönde etkilediğini gösteriyor sevgili koçlar. Peki ne diyor? İyi ekilmiş tohumlar, harekete geçici bir duraklama, gereksiz bir endişeye sahipmişsin sevgili Koç burcu. Evet, şimdi sevgili koçun ardından sevgili boğalar. Buradan bakalım sizler bu yeni aydan nasıl etkileneceksiniz? Nasıl bir duyguya sahip olacaksınız? Bir de onları inceleyelim. Evet sevgili boğalar, biraz sessizlik var burada size. Çünkü sizi harekete geçirmiyor. Neden harekete geçirmiyor? Çünkü boğalar sabittedir. Şu andaki yeni ay öncü burçta gerçekleşiyor. Bu yüzden siz sessizliğe bir arayış içerisinde olacağınızı, biraz böyle kendinizi yoracağınız, içinize kapanabileceğiniz bir süreçten geçebilir. Biraz öfkenize sahip çıkın diyorum. Çünkü burada ani kelimeler, ani konuşmalar, ani çıkışlara dikkat etmeniz gereken bir süreçte. Bu sizi olumsuz yönde etkileyebilir bu yeni ay bölümünde. Hayatınıza yeni biri giriyor. Bir ilişki ya da yeni bir aşamaya taşınıyor. Artan psişik kabiliyetler. Yeni ilişki de olabilir. Eğer ilişkiniz yoksa, ilişkiniz varsa şayet o ilişkinizde toparlanma gözüküyormuş sevgili oğul, şey, boğalar. Evet sevgili ikizler, bir de gelelim sevgili ikizlere. Sevgili ikizler için ne diyecek? Sevgili ikizler nasıl bir yeni ay geçirecekler? Bir de onların enerjisine bakalım.
Evet sevgili ikizler, sizin için bakın biraz burada egonuzun yükseleceği. Çünkü sevgili ikizler burada sizin için tabii ki siz değişken bir burçsunuz. Ama bu öncülük tabii size de katkısı olacak ama sizin kafanız karışımı biraz egonuzu yükseltecek. Ailevi ve aile konuları ile ilgili bir konuşma yaşanacak, bir hareketlenme burada gerçekleşiyor. Ve bazı noktalarda belki bitirmek, belki de uzaklaşmak isteyebilir ya da taşınma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu yeni ay bölümünde ya da çıkıp gitmek isteyebilirsiniz. Bu yeni ayda sevgili İkizler Burcu arkadaşlar. Evet, çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayatındaki küçük şeylerden mutlu olmakmış senin de amacın bu süre zarfında. Evet sevgili yengeçler, öncü burçta gerçekleşen ve sizin de etkileneceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Peki sizin için ne gerçekleşecek? Sizin için ne olacak? Bir de bunu inceleyelim. Evet sevgili yengeçler, hayatınızda yeni bir anlam kazanacağı, artık kararlarınızın arkasında olacağınız, burada sağlamlık, artık gerçek ilişki ya da sağlam bir ilişki istiyorum dediğiniz bir süreçten geçeceksiniz. Yani bu kararınızın arkasında duracağınız ve size Koç burada Koç burcu dolunayı kesinlikle etkiliyor ve bu aldığınız karar sizin için çok da olumlu olacağı, artık yeni yeni kararlar alma dönemine girdiğinizi ve sizin için de mutlu bir gelecek sizi bekliyor diyor. Sezgilerini dinle ve sabırlı ol. Harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatlice değerlendir diyor sana sevgili yengeç. Evet sevgili aslan, bakalım sevgili aslan, sabit burçta gerçekleşen aslanın hayatında bu en azından bu yeni ay döneminde neler bekliyor? Sabitler biraz zorlanacaklar arkadaşlar. Çünkü sabit kendi bildiğini okudur, okur, kendi istediklerini yaptırmak ister ama burada gezegen diyor ki sana harekete geç. Sen diyorsun ki hayır, ben bildiğimi okuyacağım. Bundan dolayı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bakın küslükler var. Belki hayattan bıkmışlık var. İstemiyorum dediğiniz bir belirsizlik, bir süreç var. Belki inatlaşmalarınız an ve an, belki çevrenizle alakalı süreçlerden geçeceksiniz. O toplum, arkadaşlarınız, ailenizle ilgili inatlaşmalara neden olabilir ve bu sizi olumsuz yönde etkileyebilir. O yüzden bu sürece dikkat etmeniz gerekiyor diyor size. Sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle diyor. Evet, demek ki güzel akışlar olacak ama dediğim gibi biraz sizi olumsuz etkileyecek ani çıkışlardan vazgeçin sevgili aslanlar. Evet sevgili başaklar, başaklar da değişkendir. Bakalım onda bu yeni ay nasıl bir etkiye sahip olacak? Yeni ay için ne bekliyor sizde? Bakın sizin burada biraz sizi çaresiz hissettirebilir. Biraz yani içinize kapanmış, geçmişi artık sırtımda, arkamda bırakıyorum dediğiniz bir süreçten geçecek. Sizin gönlünüzde aslında size böyle o kadar güzel gelen bir sürpriz olacak ki bu hemen hemen e, Haftanın başlarına gibi, bir pazartesi salı gibi bir gündem gelecek size ve bunun sonunda sizin için artık gerçekten her şey oluşacak ama etrafınızdaki ve çevrenizdeki düşmanlarınıza, hasetlik eden insanlara da dikkat etmeniz. Bir kadınla alakalı bir olay yaşanacak. Sizin haftanın başında kendinizi çaresiz hissedebilirsiniz ama haftanın ortasına doğru daha yoğun bir dönem yaşanacak. Ama hafta sonuna doğru bir kadınla alakalı aranızda bir tartışma da olabilir ya da bir onunla ilgili bir dedikodu da duyabilirsiniz. Böyle bir süreçten geçeceğinizi gösteriyor size sevgili Başaklar. Evet, yakın ilişkiler kararlarını dikkatle tart, iyi ve sağlıklı ol diyor sana. Dikkat etmen gerekiyormuş sevgili Başak. Evet, sizlere sevgili teraziler, öncüler için geçerli. Sevgili terazileri yeni ay bölümünde neler bekliyormuş? Hadi bir inceleyelim, bir bakalım. Sevgili teraziler, evet, burada eşinizle alakalı, annenizle alakalı bir gündemdesiniz. Bazen olumlu, bazen olumsuz. Sizi biraz böyle bir karıştırdığı noktadasınız. Ama duygusal bir çekim, bakın hayatınızdaki büyükleriniz olabilir, eşiniz olabilir, anneniz olabilir. Bununla ilgili güzel bir enerji, belki bir barışma olasılığı veya da kötüyseniz değil, iyiyseniz de görme olasılığınız var. Ve diyor ki bu, bu dönemde çok hareketsiz kalacaksınız. Yani aslında önünüz açık ama sizin geçmişteki yaptıklarınızla beraber bazı bu konularla ilgili yüzleşmeler yaşayacaksınız. Sadece sevgili teraziler diyoruz. Evet, hayatın küçük lükslerinin tadını çıkartma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı serbest meslek diyormuş sana sevgili terazi. Evet, kendinle yüzleşeceksin bu dönem içerisinde. Evet sevgili akrepler, bakalım bu yeni ay döneminde sizi neler bekliyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyormuş ve siz de bir sabit burç olduğunuz için bakalım sizde ne olacak. Evet, sizin sevgili akrepler ailevi konular, baba, aile, ev, bark, her neyse bunlarla ilgili bir konunuz var zaten şu anda. Belki artık kendi başınıza belki zaman geçirmek isteyebilirsiniz ama çevrenizdeki arkadaşlarınızla zaman ayırmanız gerekecek. Bir toplum içerisine girebilir. Ama bu sürenin sonuna doğru biraz kendinizi hasta hissedebilir ve bununla ilgili biraz toparlanma ihtiyacınız olabilir. Hastalıklara dikkat edin. Sizin çünkü düşünmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz sevgili akrepler. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberleri, daha çok eğlence ihtiyacı. Yani dışarıda olabilir, dedim ya, aileyle ilgili bir durum, bunun gerçekleşecek. Kendinizi hasta hissedebilirsiniz. Belki bu yüzden kendinizi toparlayacağınız bir sürece doğru kendinizi atacaksınız. Evet sevgili yaylar, bakalım değişken yaylar sizi bu yeni ay nasıl etkileyecek ama ateş burcundan olduğu için bakalım sizlere bir katkısı olacak mı sevgili yayların. Evet, şimdi burada e, Bakın bazı şeylerden vazgeçmek ve uzaklaşmak istediğiniz, artık huzur istediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kendiniz için verdiğiniz emek, başkaları için destek ve yardımda gösterdiğiniz emeğinizin karşılığını alacağınızı ve güç toparlayacaksınız. Bakın bu yeni ay size çok iyi gelecek sevgili yengeçler. Ama biraz ego yapabilirsiniz, şey yaylar biraz ego yapabilirsiniz, onlara dikkat edin. Yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol diyor sana. Evet, şimdi oğlaklara bakalım. Bu oğlakların sizin de öncü bir burç olduğunuz için bu yeni ay sizleri de etkileyecek sevgili oğlaklar. Sizlere nasıl bir etki yaratacak ona bakalım. Evet, burada güvensizlikleriniz var. Belki etrafınızdaki insanlardan zorlandığınız, çevrenizdeki insanlardan zorlandığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Çünkü geçmişte, yani anılarda kaldığınız ve böyle bir insanın geçmişten gelen eski bir partnerinizin geri dönüşü ya da şu andaki eğer mevcudunuzda bir sıkıntı varsa bununla ilgili bir barışma, özlem duygusu var çünkü burada ve kaderde olumluya gidecek bir şansla karşı karşıya kalacaksınız diyor size sevgili Oğlak. Mükemmel çıktı. Güzel çıktı. Mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven diyor sevgili Oğlak. Evet sevgili kovalar, sabit olan hava burcundaki kovalar için biraz bu konularda sıkıntı yaşanabilir yeni ayda ama biz gene olumlu düşünelim, olumlu olsun diyoruz. Evet sevgili kovalar, bakın burada maddi işle, güçle biraz işinizle ilgili süreçlerden geçeceğinizi, daha böyle sağlam, belki de hani mahkemelik bir durumlarınız varsa, sözleşmeleriniz varsa bunlarla ilgili hani bir sözleşmeli, imzalı bir süreçten geçeceksiniz. Evet, ektiğinizi biçeceğiniz, gönlünüzün alınacağı, barışmalar varsa barışma istiyorsanız bunun olacağı, maddi konularda kaybettiğiniz paranız varsa paranızın geleceği ve bir parasal açıdan rahatlayacağınızı gösteriyor. Sizin takılıp kalmamanız gerektiğini, bakın bu zaten kova sabit olduğu için takılıp kalabilir. İleriye dönük hareket etmeniz gerekiyor. Geçmişteki yapılan her neyse artık bundan sonra bir önemini yitirdiğini ve bir önünüze bakmanız gerektiğiyle ilgili bir size açıklama yaptı. Peki ne diyormuş? Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser, uzun vadeli planlar yap. Doğru yoldasın diyor sana sevgili kova. Peki sevgili balık, bakalım sen de değişkensin. Bu yeni ayda ne kadar etkilenirsin? Bu yeni ay sana neler getirir? Hadi bir bakalım. Sevgili balık, bakın gücünüzü gösterdiğiniz, toparlandığınız, belki kavgadan, tartışmadan, ayrılıklardan çıktınız. Belki de kendiniz için artık sakin bir hayat istediğinizi ama bir ara böyle bir yeni ayın ortalarına doğru şu çarşamba, perşembe günleri biraz agresyon yüksek olabilir. Bunlara biraz dikkat edin ve burada et, Yani ektiğinizi biçebilirsiniz ama biraz agresyona dikkat edin. Yani dik kafalı, dediğim dedik, istediğimi ben yaparım havalarında olabilirsiniz. Bu size zarar mı verir? Hayır, yarar verecek. Yani kendinizi savunacağınız bir süreçten geçiyorsunuz sevgili balıklar. Bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ve kontratlar imzalanacakmış. Sizin için de sevgili balıklar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.